Benim adım Can Albayrak. Bugün atlar için buradayım ve çok mutluyum.
Evet, sendeyiz.
Cengiz buraya, benim adım Yusuf Buğra Cengiz. Buraya at, at binme etkinliğine katılmak için geldim. İnşallah günümüz güzel geçer.
Merhaba, benim adım Ceylin Avcı. Ee, çok heyecanlıyım. İlk kez ata bineceğim. Bu şekilde. Merhaba, benim ismim Elif Su Avcı. Bugün e, ilk kez ata bineceğim. Çok heyecanlıyım.
Birden ona kadar olan kişiler şuraya girebilir mi acaba? Forma alabilir miyim acaba? Forma alabilir miyim? Ben yardımcı olayım. Sıraya geçelim. Sıradan almaya devam edin.
Anne gel.
Tamam. Ee, atlara binmek için geldik. Teşekkürler belediyeye.
Ne yaptın burada şimdi?
Güzeldi. Ata bindik. Boyamalar yaptık.
Yusuf Buğra Cengiz. Şimdi işte kaskımızı taktık, bonemizi giydik. Ondan sonra bir koruma, korunmak için bir yeleğimizi de, yeleğimi de taktım.
Tamam.
Şimdi abiler işte orada görevli arkadaşlar bir tur attırıyorlar. Sonrasında geliyoruz, duruyoruz.
Ne?
Veriyorum. Hemen buyurun. Tabii ki şöyle vereyim. Balon veriyorum, buyurun. Tabii ki. Şekerini alan balonunu da alsın.
Al Bakalım.
Sırayla.
Al bakalım. Oo, Osman abi kaç tane alıyorsun ya? Bana da al. Al bakalım.
Şeker dağıtıyor.
Hadi şeker, şeker sana bir tane.
Teşekkür ediyorum.
Sana da bir tane şeker. Rica ederim. Dur, sana da vereceğim. Bekle, al şekeri. Sen de al.
Herkes aynı şekeri.
Sen, sen de al şekeri.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Merhabalar. Tiplere bak. Küçük hanım merhaba. Ay inanmıyorum, bu bilezikler çok güzel. Bayıldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Beğendin mi etkinliğimizi?
Anne.
Çok mu beğendin? Bir tane.
Benim adım Ayaz.
Benim adım da Melek, memnun oldum. Nasılsın? Çok tatlısın. Çok yakışıklısın.
İkram ederken şöyle bir fotoğraf alsak
Tabii ki. Şeker, sen almadın mı şeker? Hadi bir tane de Rüzgar Gülü. Ki daha önce ata binen var mı aranızda?
Ben, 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 ben.
Aa. Ay çok güzel ya. Nerede bindiniz ata?
Burada.
Ha burada, daha önceden burada bindiniz.
Ben Bilecik'te bindim. Ben, ben.
Türkiye Jokey Kulübü ve belediyemizin işbirliğinde Pony Club Bilecik'imize geldi. İki gündür buradalar ve yaklaşık bin tane çocuk ağırladık. Çocuklarımız yaz aylarından biraz eğlensin istedik ve aynı zamanda karne sevincini de burada onlara yaşatarak bir hediye vermek istedik. Çocuklara hayvan sevgisini aşılamayı çok önemsiyoruz. Böylelikle çocuklarımız da atlarla yakınlaşarak onların hislerine ortak oluyorlar. Çocuklarımız burada, bütün ailelerimiz burada. Harika bir ambiyans yakaladık. Pony Club'a çok çok teşekkür ediyoruz.
İrem Mutlu.
Evet.
Ata bindim, çok güzeldi.
Bilecik Medya nokta net. Bilecik'in haber sitesi.